Gitti. Yani ne bileyim, eğer bu dünyada emekli olmayı düşünseydim, buraya şöyle iki göz bir yer yapmayı düşünebilirdim ama bu dünyada emekli olmayı düşünmüyorum. Hedeflerim arasında o yok. Ölünce dinleneceğiz diye söz verdim bir kere. Bitti. Ölünce dinleneceğiz. Bazen hanımla eve geliyoruz. O gün akşama kadar işte ne olmuşsa olmuş. Bir kapıdan giriyoruz, bir, bir derin bir oh diyoruz. Yarın sabah için diyoruz arkasında. Yarın sabah için. Ama çok memnunuz. Çok. Hiç şikayet değil. Allah etmesin, şikayet etmekten Allah'a sığınırım. Neye şikayet edeceksin ki? Allah seni kullanmış, ona mı şikayet edeceksin?